Cinsel fonksiyon bozukluğu nedir? Bir erkeğin cinsel bir birlikteliği başlatmada, sürdürmede veya bitirmede yetersizlik halidir. Bunu başarmak bir erkek için her zaman kolay olmayabilir. Çünkü son derece duygusal ve ergen psikolojisine sahip bir cinsel organı var. Penis. Penis diyor ki, ey sahibim bana doğru zamanda gel. Peki doğru zaman ne zaman? Zihnen ve bedenen ilişkiye hazır olma anı doğru zamandır. Ne demek zihnen? Erkeğin tabiri caizse bütün hücreleriyle cinselliği arzuluyor olması lazım. Ne demek bedenen? Yorgun olmaması lazım. Tıpkı bir futbolcu gibi düşünebilirsiniz. İdmansız bir futbolcunun sahaya çıkması gibi. Yorgunsanız performansınız da o kadar olumsuz etkilenecektir. İşte bu sebeplerden dolayı duygusal ve ergen psikolojisine sahip bir organa sahip olduğu için erkek, bu duygusallığı başarmak da her zaman kolay olmayabilir. Bu nedenle bir erkek bir cinsel birlikteliğe her daim hazırdır düşüncesi bir numaralı yanlıştır. Dolayısıyla doğru zaman yakaladığınızda büyük ölçüde eğer sebebiniz psikolojikse işin doğrusu bu problemle karşı karşıya kalmayacaksınızdır. Ama eğer cinsel fonksiyon bozukluğu haliniz süreklilik arz ediyorsa mutlaka doğru tanı alabileceğiniz bir klinikte doğru yöntemlerle tedavi ediliyor olmanız sizin bu probleminizi çözmenize yardımcı olabilir. Tabii bunun içerisinde cinsel fonksiyon bozukluğunun sebeplerini düşünmek lazım. Bunlardan birincisi penisin anatomisini ve yapısını bozan bir takım hastalıklar olabilir. Örneğin Peyronie hastalığı dediğimiz penisin üzerinde kireçlenme tabakası oluşturarak penisin esneme kabiliyetini azaltan veya penisin ciddi eğrilikleri bir cinsel birlikteliği başlatmada ciddi problemlere neden olabilir. Yine penisin bir takım damarsal problemleri. Penisin içinde kemik yoktur. Bir sürü ince damar vardır. Erkek aklından cinsel duygular geçirdiği vakit bu damarlar genişleyerek içeriye kan hücum eder. Eğer bu damarlarda bir tıkanıklık söz konusuysa o zaman penisin içerisine kan dolamayacak ve penis yeterince sertleşemeyecektir. Yine içeriye dolan kanı hapseden bir mekanizma vardır. Kilit mekanizması gibi düşünebilirsiniz. Eğer bu mekanizmada bir problem varsa içeriye dolan kan geriye doğru kaçacak ve ereksiyonu sürdürmede erkek ciddi problem yaşayacaktır. İşte bu iki durumu, yani penisin özellikle anatomisini, esneme kabiliyetini azaltan Peyronie hastalığı veya damarsal problemlerini büyük ölçüde %70 ölçüsünde doğru şekilde tedavi eden güncel tedavi yöntemleri geliştirilmiştir. ESWT dediğimiz şok tedavisi, penise şok tedavisiyle bu hastalıklar büyük ölçüde, tekrar ediyorum, doğru tanı almış durumda %70 başarı şansı yüksektir. Bir de tabii ki doğru tanı için mutlaka hormonal ve psikolojik analizin de iyi yapılması lazım. Eğer erkeğin cinsel duygularını yönlendiren testosteron hormonunda bir azalma varsa bunu yerine koymak, eğer kendine olan özgüvenini kaybedecek şekilde bir takım psikolojik strese maruz kalmışsa bu durumu tedavi etmek belki cinsel fonksiyon bozukluğunun en önemli yaklaşımlarından birisi olacaktır. Fakat şunu da unutmamak lazım. Az önce saydığım anatomik, damarsal veya hormonal sebepler birlikteyse mutlaka kişinin psikolojisi de olumsuz etkilenmektedir. Bu nedenle bu durumu tedavi ederken erkeğin özgüvenini kazandıracak yaklaşımı da göz önünde tutmak lazım.